Herkese merhaba ve Sims dört oynayalım bölüm on bire hoş geldiniz. Miras Challenge'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki çektiğim bölümün üstünden bir hafta geçti. Bu yüzden böyle ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum ailede. Sanıyorum ki en son evi düzenlemiştim. Bu kadar. Ve bir de Donovan büyümüştü, çocuk olmuştu. Bu kadar. <laughs> Ailemizi tatile çıkarmayı planlıyordum. Bu bölümde bunu gerçekleştirmek istiyorum. Ayrıca bugün de yeni yılmış bu arada oyunda. Onu da bir kutlarız ederiz. Bildiğiniz üzere Love Struck isminde yeni bir eklenti paketi çıktı. Bu paketi Oliana ve Judy'nin ilişkisine de yansıtmak istiyorum. Bakalım bu yeni eklenti paketi onların ilişkisini ne yönde etkileyecek, neler yaşayacağız falan filan çok merak ediyorum. Bu yüzden heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Yavaştan oyunumuza başlayalım biz. Bugün cumartesiymiş. Aslında tatile gitmek için harika bir gün. Biz bunlara kahvaltı yaptıralım ve tatile yollayalım. Hepiniz gelin bir yemek yiyin. Bu arada evin bildiğiniz üzere bir önceki bölümün sonunda da söyledim. İnşası yarıda kaldı yine her zaman olduğu gibi. Bu yüzden böyle yine çok fazla değişiklik görmeyebilirsiniz. Aslında biraz değişiklik var. Şu odanın gelmesi böyle bir başka bir hava kattı eve diye düşünüyorum. Umarım tek bunu düşünen ben değilimdir. Bu arada paramız yok. Tatile nasıl çıkacağız? Neyse Judy şey yapsın. Birkaç tane bir şey burada yapsın, inşa etsin. Oradan az buz bize bir para gelir. E, nereye gitsem diye düşünüyordum. Sanırım Snowy Escape paketiyle gelen dünyaya gitmeyi düşünüyorum. Adını <laughs> unuttuğum için söyleyemedim. Anlarsınız. Gidince anlarsınız sanırım. Evet, bir saattir yemek yiyecekler. Kaç tabak kalmış? Bir tane mi var? Anam, bunda da bir tane var. Aa, çocuklar yesin bari yemek. Bunlar da üçün birini yesinler yani. Dolaptan rastgele bir şey alsınlar. Sandviç yedirelim ya, ne yedireceğiz? Judy de gelsin. Köpeciklerim nerede benim? Aa, ne oluyor? Sakin olun gençler. Şuralar böyle çok yarım kaldı. Bakmaya böyle baktıkça böyle şey oluyorum. Ay oluyorum. Judy de yemek alsın. Nerede sandviç? Şunu da satalım. Para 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 para. Ay evin böyle farklı bir havası olmadı mı ya? Bilmiyorum. Benim hoşuma gitti ev.
Fabane.
Judy ya, yaşlandın sen de. Kaç günü kalmış? <gasps> on bir. Donovan gelsin tabakları temizlesin. Bir dakika, bu arada bugün Donovan'ın aktivitesi yokmuş. üç gün sonra. Ah, hafta içi vardı doğru. Tuvalete mi gidiyorsun? Git canım. Sen de gel köpekleri sev. Brush yap.
Judy sen de. Sen de bir cheer up yap. Aa, bir sorunu var sanırım arkadaşın. Bu kızın kaç günü kaldı ya? Ana, ana yarın doğum günü. Ne? Aa, biz daha hiçbir şey bitirmedik. Acaba bugün tatile gidemezler mi? Aa, senin bisikleti öğrenmen gerek. Hello canım. Ana, ne yapacağız biz? Of, çok hızlı büyüyorlar ya. Beş günü var. Donovan nerede? Donovan? Ne oldu yavrum? Hangi beceri veriyor? Motor veriyormuş.
Oh.
Neyse sen de gel şurada bir play pretend oyna. Space Explorer ol. Sen de bari yavaştan şunu yapmaya başla. Yoksa sen de iki güne büyüyeceksin yani. Umarım bugün öğrenebilirsin ya. Ne oldu kız? İşe mi git? Bugün işin mi var? Şurayı bir önce tamir et. Ben neden bu görevleri yapmadım?
Oh. Oh, Yatabu.
Dün ne yaptık biz oyuna göre? Bir hafta geçti hatırlamıyorum. Sonra eve şey yapalım. E, dekorasyon koyalım. Eee, biraz çirkin oldu sanki. Resolution yapalım. Bir ne deniyor buna? Hedef belirleyelim ya da her neyse. Get promoted. yedi gün içinde çok güven vermedi ama neyse. Sen de bir resolution yap. Ondan sonra işe git. Get promoted. Şunu da yap. Tamam. Ee, Oriana nerede?
Oh.
Neden buradasın?
Oh.
Şu köpeklerden birini şeye çıkarabilir ya. Koşuyu çıkarsın. Sen de bir resolution yap. Umuyorum ki bu. Bisiklet hala öğrenemedi ya. Buna kim yardım etse? Judy işe gitti. Oriana da köpeği gezdiriyor. Kendi başınasın dostum. Ödevini yaptı mı? Yaptı. Ya, tatile çıkamayacağız yine ya. Neyse belki pazartesi çıkarırım tatile bunları. Ya, öğrenmesi neden bu kadar zor? Stargaze. Teleskop almamız gerek. Paramız yetecek mi? Bence yetmeyecek. Of, yedi yüz elli ne ya? Etkinlik saati geldi. Neyse umurumda değil. Bugün de gitmesin. Öğren artık şunu. Öğrenmedi değil mi? Anladık zor olduğunu. Ay hayır. Sen çocuğu bir salar mısın? Kendi işine bak. Karizmasını beş yapmaya çalışalım. Ne durumda? Hmm, dördün başı. Aa, sorumluluğu düştü Lindsay'nin geç gittiği için. Kötü oldu bak. Hangisine yetişeyim ben? <gasps> Daha bunlar duruyor. Nerede bisikletin? Çantasında mı? Gel bakalım. Aa, süremiyor. Ah, o zaman. Şuradan bakalım daha neyi yapmamız gerekiyordu. Resim yapmayı bitirdi mi? Bence bitirmedi.
Nerededir? Buradadır. İki tane daha yapması gerek. Hayır hayır hayır. E, yavrum sen konuşacağına şu işini yapar mısın? Ya oturamıyor mu? Sit.
Gara Franji.
Ona ne engel oluyor? Çok dışarıda ama neyse şimdilik böyle dursun. Ay çok çirkin durdu yolun ortasında.
Sembla Paliba.
Cupid Corner açalım mı? Oo, fotoğrafa gel. Yuka. Hmm. Jerica. Ama önce bir turn on turn off mu seçsek? Neyse şunu bir yapayım da. Oh. Ugh. Başka? Leah, aman tanrım. Belle. Jules. Hmm. Tatlı gözüküyor. Letitia. Wow. Madeline. <laughs> Aa, seni kaydedelim. Belle. Letitia olsun. Sen de ol. Üç taneydi sanırım sınır. Letitia'ya şey yapmak istiyorum. Selfie göndermek istiyorum. Flirty bir selfie. Bu flirty mi? Aha. Flört edelim. Harika uyumumuz varmış. Oliana'nın Letitia'ya karşı duyguları nötr. Letitia'nın ise bilinmiyor. Artık konuşmayı bırakın ve işinizi yapın. Sen burada speech yapmaya devam et.
Bakel.
Hayır konuşma.
Ah,
Bitmedim ya. Heh, Judy para getirdi. Artık teleskopu alabiliyorum. Şuraya koyalım. Stargaze yapabiliyor mu? Daha hava kararmadı ama. Başka ne istiyordu bizden? Aa, evde altı saat uyumak. altı creativity becerisi. beş de mental becerisi.
Loda Kano.
Sen mentalden devam et. Daha da üç. Sen neden böyle berbat durumdasın? Sen de aç ya Cupid Corner. Ay yeni yeni fotoğraf. Bir dakika bir dakika bu kıyafette değil. Ee, klasik şunu giysin de yani fotoğraf farklı olsun.
Ah.
Elders istemiyorum. Bronze. Oh. Yuki. Hmm. Çok emin değilim. George güzel. Timothy. <laughs> Timothy bir fotoğraf ne? Martina. Hmm. Yenileyelim. Aa, bu biraz bize genç. Derek. Yani çok olmaz. Olmaz sanki. Fire. Hayır. Mayumi. Oo, güzel kadın. Marisa. Evet.
Peyton, Peyton, Patient. Nasıl okunuyor? Ama güzel, beğendim. George'u kesin kontağıma eklemek istiyorum. Angela'yı da. Ay hepsi çok güzeller. Bunu da istiyordum ama en, en önce bunu ekleyeceğim. Ay bununla uyumlu değiliz. Hatta korkunç bir uyumumuz var. George'la amazing. Mayumi ile de amazing. O zaman ben sana yazmak istiyorum. Sana şöyle bir flörtü selfie göndereyim. Sonra arayıp seninle flört edeyim.
Oh, just Grobel.
Bitirdiniz mi canım? Canım bu çok da flörte değil. Ne düşünüyorsun bu konuda? Neyse şunu gönderelim <laughs> bari.
Zo.
Ups. Aa, sen bence bir uyu. Senin her şeyden önce bir uykuya ihtiyacın var. Beni sal.
Zo.
Sana da bir resolution yapalım. Donovan, onu unuttuk. Ne bileyim. Aspiration'ı tamamlasın.
Oh.
Ne oldu? Tamam gel. Şuradan alalım. Gel canım. Ne oldu? O sonunda bronza geçti. Bir de şuradan donate yapmak istiyorum. Yani, ım, bağış yapmak istiyorum. Oradan da böyle bir dört tane beş tane bağış yaparsak bir tane daha kazanıyoruz. Flowers. Sen artık git yemek ye Donovan. Yemek yok. Bir dakika. Ne yapsın? Malaysian satay. Neyse onu yapsın. Hayır hayır hayır. Mess yapma. Yapma.
Ah.
Some people yap.
Yeah. Lebo. Oh, we.
Bitmedi mi daha? Ne kaldı? Bir tane daha var. People. Ne bileyim. Ana bitmedi mi daha? Bitirdi galiba. Tamam. Donovan'cığım sen de gel. Anan yemeği bitirdi mi? Bitirmiş. Sen de kalk canım, şu yemeğini ye. Yine aşırı mutlu. Ne vardı şimdi eksiğimiz? Sen de sonra gel bir yemek ye bakalım. Bunu bitirebilirim. Bir de şunu bitirebilirim. Şu, şu ve şu kalır. Gibi bir his. Yarına pasta yapmamız da gerek. Bitirdin mi? Donovan temizle onu yavrum.
Shaboodas Jiffy Fleebas I I maybe bleef do mice.
Oriana sen tuvaletini de yaptıktan sonra bize bir
Wingle zibs,
sabah kahvaltısı hazırlasın. Bir de yarına doğum günü pastası yapsın. Yine klasik eggs and toast. Yumurta ve tost yapsın.
wingle zibs, wingle bazilor.
Daha sonra da pasta yapalım. Judy kim susturacak? Çikolatalı yapsın işte.
Grumpsari.
Ne oluyor be?
We're no Lumba.
Televizyon mu? Bu neye geldi?
Leba.
Sen git bir banyo yap.
Judy yine bayılmaya gidiyor. Bayıldın mı? Işıkları kapatmamışım bu arada. Onları da hemen halledelim. Ha, senle bir stargaze yapalım. Unutmadan. Sen de şu köpekle konuşacaktın. Neyse yarın okul yok ya, rahatladım.
Uh, you know.
Aa. Aa, Cosmo.
Ha! Goma Chinoko.
Bir pet yap. Bir treat ver.
Ah.
Oldu mu?
<laughs>
Bu nereye gidiyor? Ha, stargaze yapmaya, tamam.
Wanoosh.
Bitti mi? Bitti. Tamam, şimdi şu hileli olanı yapacağım. Bu bir yerde balık tutacağız. Nerede? Heh. Gel canım.
Ah.
Go fishing.
Shaky go.
Şöyle. Sakın pastayı yeme. Ben bakmıyorken. dört, beş ya da altı tane istiyordu galiba. üç mü oldu? dört mü oldu? Sanırım sonuncuyu şu an yapacağız. Ay bir tane daha mı? Bitti. Üzgünüm, her şeyi tek tek yapamam. Pastayı dolaba koyalım. Oliana nerede? Tamam, sen de gel yat. Yine orada bir su var. Ne suyu bu? Neden uyandın? Cuddle yapmak istiyorum ya. Bir dakika bir dakika yatma. Cuddle in bed. Sende ne kalmıştı? Aa, şunu yapmamız için ne gerekiyordu? Birini güldürmemiz, çöpe atmamız ya da birine ödevinde yardım etmemiz. Donovan neredeydi? Tamam canım, sen gel. Ayşe'yi izlememiz gerek. Boş ver Donovan'ı.
Yep. Larbiski Farah.
Sen de gel. Cuddle yapıyorlar mı? <gasps> Yerim sizi.
Kwambu.
Aa, çok tatlılar. Bir yanda onları birbirleriyle, yani farklı kişilerle ağlatmayı düşünen ben.
Arpanoid.
Neyse siz de gelin izleyin ya.
Shushubi!
Gelin gelin gelin. Kaçıracaksınız. Hadi. Allah bitti. Aa, sayıldı.
Sneers.
Aa, bunun için sayılmadı. <gasps> Aa.
Anasına sarılmaya gidiyor. Yo, ask for advice diyor. Ay, fitness seviyor musun? Sen bilirsin. Ağaç evde uyuyalım. Oradan da o bitsin. Aa, ne oldu? Saçma olduğunu düşündüm ve hediye aldım. Bunu bir arkadaşla değiştirmek veya geri vermek istiyorum. Yapabilir miyim? Bu hediye senin için de minnettar ol. Tabii ki bunu başkasına ver. E yani. Tabii ki minnettar ol dedim. Lyndsey bu arada bisikleti öğrenemedim. Ve daha birçok şeyi. Hadi yatın hızlı varın. Çok şükür. Bunlar uyuduklarında çok rahatlıyorum. Neden uyandı? Aa, yarım saniye falan oldu. Ay deprem. Volkan. Ha, devam edin uyumaya. Yaşasın ilkbahar. Selamlar. Ben bölümün yine bu kısmından itibaren olan yeri bir gün sonra çekiyorum. O yüzden tekrardan beynim bir error verme aşamasında ne yapıyordum diye. Sabah olmuştu. Harika bir bilgi değil mi? Hiç anlamamışsınız çünkü. Aileyi tatile çıkaracaktım ama sanırım çıkaramıyordum. Bugün onların yapması gereken fazlasıyla iş olduğu için. Ayrıyeten bugün Lyndsey'nin doğum günü. Onun doğum gününü de yapıp bölümü bitirmek istiyorum. Karakterlerimizi hızlıca kaldıralım biz. Saat de daha yediymiş gerçi, uyuyabilirler ama Donovan uyandı mesela. Oriana işe gidiyordu. Oha, hijyen çok düşükmüş. Oriana, sana work hard yapsam da bir halta yaramayacak. O yüzden sen takıl kafana göre. Bu arada böyle yerler parlıyor çünkü Bust the Dust kitini aldım. Biliyorsunuz evi süpürme falan da filan olayı. Bilmiyorum, şu anlık açık dursun. Belki çok sinir olursam daha sonra kapatırım. Lyndsey'nin aspiration'ını bitirmeye çalışıyorduk. Ama hala bisiklet sürmeyi öğrenemediği için bunu tabii ki tamamlayamadık henüz. O yüzden Lyndsey bir an önce kalkıp yemeğini yemeli ve o bisikleti öğrenmeli. Sen de kalk Donovan ya. Yemeğini ye. Judy de kalksın. Köpekler uyuyor şu anda. Neredeler? Ups. Ana orada uyuyor. Şu taşları da kıralım. Onlardan da taşlar falan çıkıyor biliyorsunuz. Belli bir süreye geçince daha sonra bir daha onlardan break open yapamıyorsunuz. Sadece dekorasyon olarak kullanabiliyorsunuz. O yüzden Judy yemeğini yesin.
Derm Yaru Avodash. Ah. Turfa Maboy Winka.
Onu hemen hallederim. Yerim sizi. Kim geldi? Köpek geldi. O ses ne? Kim öyle hayvancasına yedi? Aferin Donovan. Tabağını yıka oğlum. Lyndsey'i hızlıca hareket ettirmeli ve bir an önce şu bisikleti öğrenmeliyiz. Acaba Judy onu öğretse mi?
Eva Kleina. Oh.
Aferin Donovan'cığım. Şunu da dolaba koy. Break open, break open. Başka var mı? Burada var. Bir de şurada vardı sanki. Evet, burada. Oha, dört tane düşmüş mü? Burada var mı? Yok. Hadi canım, yapabilirsin ya. Ops, bir şey bozuldu.
Lumbikenda. Vilpa. Befite.
Canım ağlayacağına işini yap da.
Ansker.
Donovan'la ne yapalım? Mentali mi bitirsek önce? Sen gel bir onunla başla ya. Experiment. Kıza bakalım. Umarım bu dolunca biter. Yani öğrenir. Aa. Sen taşları kırdın mı da burada geldin yoga yapıyorsun?
Nagelna. Nagelna.
Niye kımıldamıyor bu yerinde? Anlamadım.
Chinosa.
Judy ile ne yapsak diye düşünüyorum. Ha, belki kitap okuyabilir bugün sonunda. Şu aspiration'la az biraz da olsa artık başlayalım. Hadi Lyndsey ya. Bir de bugün aktivitesi var ama belki yollamam. Bugün işimiz var onunla. Donovan beş oldu mu? Oha, beş olmuş ki. Oley. Öğrendi sonunda. Tamam tamam, in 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 in. Ne oldu? Merhaba oradaki. Beni tanımıyorsun. Ama seni uzaktan gördüm ve bir ortak bir arkadaşımız numaranı verdi. Umarım buna takılmazsın. Sana karşı ilgim var. Benimle tanışmak ister misin? Oha. Ne oldu ben size hemen söyleyeyim. Nina'ymış bu kişi. Bunu duyduğuna sevinmiş. Hemen bize geliyormuş şu anda. Aralarındaki ilişkiden ikisi de çok memnunmuş. Pardon, ne ilişkisi? Ne kaldı şimdi geriye? Aa, on iki saat mi? Biz bunu yapamayız ki. Bunu yarın mı büyütsem? Bak yine ya doğum gününü kaçırırsak? Fotoğrafını da çekeceğiz daha. Oha, eve gelmiş kadın.
Una Herb. Oh, Sabine.
Seni yollayalım biz ya.
Suna Charb.
Sonra şey yaparız. Wanda aç mı? Yemek yesin o zaman. Oliana gel canım, şuna yemek yemesini söyle. Bence bir tane daha okusun. Tamam canım, sen de gel. Yine spor yap, bir halta yaramayacağını bilsek de. Mentalde altı olmak istiyor. Oha. Bu biraz impossible gibi. O ses ne be? Senden mi geldi o ses?
A C Bakwe.
Şurada biraz daha takıl sen. Neyse gece on bire doğru falan doğum günü yaparız. Umarım büyümez. İşe mi git? Senin bugün işin mi var? Hayır ya, gitmeyeceksin. Judy işe gideli çok olmuş. Kim olduğunu unutmaya başlıyormuş. Ve daha da önemlisi bu kadar işi kendi yokluğunda kimlerin yaptığını merak ediyormuş. Anlıyorum. Heh, geldi. Lindsay'cim sen şimdi gel. Hemen mental becerini altıncı seviyeye getirmeye çalışalım. Ne kadar başarılı olacağız bilmiyorum ama. Practice ne?
Ne? Bu ne demek? Kaçıncı seviyeye gelmiş bakalım? beşe gelmiş. altı istiyordu galiba. Neyse bu sonuncu, o yüzden acele etmemize gerek kalmadı. Hala işe gitmek istiyor. Bu kadın beni çıldırtacak. Onu bitirdikten sonra bir tur daha kitap okusun bence. Heh, bitirdi. Gel bakalım. The Lord of the Swings. altıya geçti mi bu? Ay altı dedim. dokuz. Geçti. Gerçekten bunu hiç yapamayacak sandım ya bir ara. Brush teeth. Şunu da yapsın ki confident olsun. Sonra da konuşma pratiklesin. Ay şurada Nina'nın böyle kalp içinde olması, pembe çerçeve içinde olması. Ben şok. Nasıl very satisfied olabilirsin ya? Very attracted. Nina da yani bize çok ilgi dolu diyeyim. Wow yani çok hızlı oldu. Acaba şu trait'i mi versem bir saniye? Evin hangi trait'leri var? Çocuklarla alakalı bir şey vardı sanki. Ona bir bakacağım. Child's Play. Ha, tamam. Neyi sildi? Aa, gitti şu an hiç aklımda yok. Neyi sildim ben? Bu videoyu izlerken artık göreceğim ne olduğunu. Arkadaşlar şurada tuvalet gördüm. Para. Tezgaha bıraktığımı düşünsenize. Judy bitirdi çok şükür. Brush yapalım. Şunlarla bir ilgilenelim. Hayvanlara hiç bakmadık. Dur dışarı gitme. Mental yedi. Oo. Lyndsey ne ara yedi oldu ya?
Pandora.
Doğum gününü yapamayız. Bunu bekliyoruz. Tamam, herkes artık bir yemek yesin. Herhalde o zamana kadar da on iki saat tamamlanmış olur diye umuyorum. Sen işini bitirdin, en azından sen yiyebilirsin. Hatta bugün pazar yani çocuklar ne kadar erken yerse o kadar iyi. Yoksa uykularını alamıyorlar sabah. Aa, Judy de geldi. Sen bu köpeğe kızıyor musun yemek yememesi için? Senin Wanda'yla derdin ne be? Wanda. Cosmo resmen ona fırladı. Aa, çocuğu sal. Ne oldu bu kırmızılık nedir?
You.
Ha, düşmanlar. Doğru. Oliana bitirdi mi? Ana Oliana da bitirmiş.
Tenoko.
Oha, bir anda hızlandılar ya. Ay Oliana yarın terfi alacak arkadaşlar. İlk kez.
K. Una turb. Oh, Sabine.
Herkes çok mutlu yine. Neyse Lindsay'nin ruh hali bozulmasın da gerisi önemli değil. Lindsay'nin neyi kalmıştı? Bir de ona bakalım ya. Hiç hatırlamıyorum şu yapması gereken görevlerden. Hmm, good deeds. Anneni falan güldürebilir misin? Jokes. Inside joke yapalım bir. Make funny faces. Komik suratlar yapalım.
Uh, uh, blush.
Yine tatile çıkaramadım.
Weba Tobin.
Ve yine eve tıklı kaldığımız bir bölüm oldu.
Warba.
Jokesters. Hmm, neyse olsunlar bari.
Skiba.
Ee, şöyle aile üyesini taklit edelim.
Badish.
Bitir artık.
Bitch
Bir çizgi film karakterini alıntılayalım. Ay yok, yine yapamadı.
Wanush Harfa wo. Ah, a pleba.
Bunlar güldürmekten sayılmıyor mu?
Yeah. Pleba.
Chinosa. Lonsif Zarde.
Aha, bir tane daha yaptı. Sen uyumaya gidiyorsun. Zaten sen nasıl birisin ben anlamadım seni. Donovan işini bitirdi mi? Bitirmiş.
Shamaza Rahe.
Sen de gel resim yap bari.
Oh, oh, Grobel.
Gana Fenu.
Oh, Grobel.
Gana Shuna.
Şu çocuk bitirmedi mi daha ya?
Tharb Fenib. Oh.
Heh, dört oldu galiba. İki tane daha var. Ee, make funny faces.
Oh.
Bu işe yarayacak mı? Abla ne yapıyorsun ya?
Ah.
Yeah.
Oh.
Ops.
Zuma.
Olmadı mı? Bunu beğenmedi.
Weezer.
Oh.
Hadi say bunu.
Ah.
Sayıldı mı? Sayılmadı.
Zona?
Whoa.
Huh?
Oha, Donovan bitirdi. Lyndsey de bayılacak uykudan ha.
Huh.
Bitmedi mi daha? Son bir tane kaldı, yapabiliriz. Ama bitmiş. İnanılmaz. Harikayız. Şunu da al. Diğerleri kaldı artık, yapacak bir şey yok. Herkes de yattı ha. Şunlar banyosunu yapsın. Daha sonra uyandıracağım harika doğum günü partimiz için. Şöyle yalandan bir kıyafet giyelim güzel. Lindsay'nin fotoğraflarını çekmedim. Kameramız var mıydı bizim? Ben kamera almış mıydım ya? Sanırım almadım. O zaman telefonla çekeceğiz. Judy, buraya gelir misin hayatım? Yine çok aşırı mutlu. O pastayı yersen ben de seni yerim. Burada neden geçemiyorlar? Anlamıyorum. Bu, bu mu engel oluyor? Anlamıyorum. Neyse, ışınlayacağım şu an. Bunu bir sonraki bölümde düşüneceğim. Şu kızın fotoğraflarını sen gel bir çek canım. Boş ver köpeği şimdi. Hangi kıyafetiyle çeksek? En çok giydiği kıyafeti bu. O yüzden onu sanırım bununla hatırlıyor olacağım. Hmm, tatlı. Başka? Ay bu da tatlı. Aynısı mı bu? <laughs> Emin değilim. Bu lanet olasıca pastayı üfledikten sonra bölümü bitiriyorum. Bir sonraki bölüme de ben Lindsay'nin kıyafetlerini değiştirmiş ve odayı belki biraz daha düzenlemiş bir şekilde başlamış olurum diye düşünüyorum. Bakalım. Pastayı kimse yemeden sen buraya gel hayatım. Üstünü değiştir. Donovan'ı bir zahmet sen de değiştir. Ablanı çok sevmiyorsun biliyorum ama şöyle şık bir şey giy hayatım. Judy, sana da zahmet olacak. Yeni kıyafetler mi giydirsem diğerlerine de ya? Şu Judy ile Oliana'ya belki yeni birkaç paket daha aldım. Onlardan gelen kıyafetlerle tekrar bir düzenlerim diye düşünüyorum. Sen şimdi gel buraya. Mumlarını koy.
Bala.
Yaşasın.
Woohoo!
Yaşasın. Harika. Ops. Ay. <laughs> Çok korkunç durdu. Um, creative mi? Adventurous ve creative. Ay, biraz neden bunun romantik becerisi iki olarak başladı? Yok ya, at falan değil de belki şu olabilir, bilmiyorum hiç. Çok random oldu. Bu bölümü de burada bitirelim. Umuyorum ki keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.